Merhaba arkadaşlar, Hayvan Severler kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar güvercinlerimizi yemleyeceğiz her zamanki gibi. Şimdi ben güvercinlere ekmek vereceğim. Önce şimdi bekleyin. Tamam. Yesinler bakalım. Bakın beyaz babası bekliyor yavrum çünkü yavruyu doyuracak galiba, hem kendisi de açtır. Diğeri de yumurtlasın diye çağırıyor. Hala yumurtlamamışlar. Lan içine gir. Yumurtlayacak dişimiz şu an gelecek. Sesim az geliyor olabilir, söyleyeyim. Şu dişimiz erkeği şu an yuvaya çağırıyor onu. Şimdi çağırmıyor çünkü ekmek yemeye geldi. Diğer tepeli dişimizi salacağım ama dışarı değil, hani buraya da değil, e, kanatları tutulmasın diye salacağım. Durun, bekleyin. Ben bu ekmekleri götüreyim. Hem ben gideyim ekmekleri götürmem lazım. Şimdi dişimizi salalım. Saldım dişimizi. Hı. Tamam. Çıkarsa çıksın.
Önceki video kapandı çünkü ben istemeden kapadım şöyle. Biraz şimdi yavruya da falan bakalım. Dört gün sonra yumurtalardan yavrularımız çıkacak. Yavru artık buralarda gezinmeye başlar hala. Belki gezin, belki çıkıyor oralara ama ben görmedim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Göster yumurtalarını. Diğeri, diğeri değişik, tamam. Hmm. Hop, istemeden video kapadım. <coughs> Pardon arkadaşlar. Bu da erkek, şu siyahlı olanlar. Erkek dişi yuvaya çağırıyor. Ona gördünüz mü nasıl yere düştü? Dişisinin üstüne zıpladı. Bu da hı, bıldırcın aralarında kaldı. Hepsi zaten yemeğe gider. Arkadaşlar burasını göstereyim. Burada henüz yumurta yok zaten, da yakında olmaz. Burada hiçbir şey yok. Buralarda yok. Burada var mı? Görmedim. Yumurta hala yok. Şu bağırma lan. Buraya yapıyorlar mı yuvayı? Aha, buraya yuva yapıyorlar galiba. Çılgın. Biz kenara geçelim şöyle. Şey şu diğer erkekler dö hani döv şey, dövmeye başladı. Bu da bununla eş olmuşlar galiba, bilmiyorum. Ben onunla on, onlar onlar olmasını istiyordum da. İnşallah olmuşturlar ya. Şimdi ötsün biraz dişiye bakalım ötecek mi?
Arkadaşlar bugün isterseniz güvercinlerin yanında canlı yayın yaparım. Ha, çık. Çık. Ben şimdi geleyim. Birazdan geleceğim. Arkadaşlar ben güvercini saldım. Ee, uçtu buralarda biraz, şuralarda falan uçtu. Şöyle önceden görmemişseniz şöyle tepesi falan var. Durun, odaklamıyor kamerada. Şimdi kamerayı bir yere sabitlesem daha kolay olacak benim için. Nereye koysam bilemiyorum. Her neyse böyle koymaya çalışacağım. Şöyle. Ama olmuyor. Bakın bu gözü böyle normal. Diğer gözü siyah. İki gözü farklı. Bu arada güvercin nasıl tutulur diye merak ediyorsanız şöyle ayaklarını parmaklarınızın arasına geçiriyorsunuz. Böyle. Bu kuş dişi. Ben kanatlarını falan göstermeme gerek yok zaten. Hepsi beyaz. Ama kaç şey olduğunu saymadım. Sayarım. Çok güzel güvercin. Güzel bir kuş. Bayağı. Şimdi kamera şimdi e, flash olduğu için galiba şey etmiyor. Şey dişiler galiba çekiyormuş. Böyle gagasını tutarsanız çekiyormuş galiba. Bilmiyorum, deneyelim. Denemek çok denemek pek istemiyorum ama bu kuşu çok seviyorum. Çok güzel ama birine vermek zorundayım. Aldığım abiye dur dur. O lan ısıracak. Lan ağzını niye açıyorsun? Gerizekalı. Heh tamam. Bakın çekiyor arkadaşlar. Çekiyor. Böyle güzel bir kuşumuz. Baya güzel. Taklasını falan daha görmedik. Ama şöyle baya güzel bu kuş. İki göz farklı, farklı falan. Hadi kızım gir içeri. Aldım şuraya. Abiye ne zaman götüreceğim bilmiyorum. Bu kar bir gitsin. Abiye veririm kuşu. Hemen buradan kapamaya çalışacağım kapıyı. Şu kapıyı kapamaya çalışıyorum. Tamam. Niye bağırıyorsun lan sen böyle? Ha, babası orada ama.
Dur dur. Ha, babası doyurmuş zaten. Islak. Bakın arkadaşlar bayağı büyük. Yatarken falan pek durmuyor ama çok güzel kuş. Ha, bakın ensesinde biraz siyahlık var. Orası da olmasaydı çok güzel bir kuş olurdu ama gagasına siyah mı oluyor bilmiyorum. Kursa tamam. Ne bakıyor? Bir şey söyleyeyim. Bu gitsin. Git lan. Seni de mi yakayım? Seni de göstereyim mi arkadaşlar? Durun arkadaşlar, bunu da göstereyim isterseniz. Bu bu takla attı benim yanımda. Bir daha ben deneyeceğim bakalım. Arkadaşlar bunu elimden kaçırabilirim. Oha lan, bu çok büyük kuş. Çok, diğerinden bayağı büyük. Güzel kuş. Dişi söyleyeyim. Erkekle çiftleştiğini gördüm. Oha, elimde durmak istemiyor şu anda. Lan ben daha yeni fark ettim. Bakın buraları nasıl. Ama so oha sadece şeyde öyle duruyor. Kamerada. Hani flash. Bunu da bu odaya salalım isterseniz. Bakalım ne, ne yapacak. Ben geleyim çünkü böyle olmayacak. Şimdi bıraktım. Çok güzel kuş. Gagası küçük. Ama ben bunu kanadını falan bantlayıp dışarı alıştırmaya sal çıkarırım ama hani şey lazım. Erkek bulmam lazım buna. Baya güzel kuş ve büyük. Diğerine göre büyük hani. Elimde tutamıyorum çok. Ne bakıyor? Buraya bu kuş, bu kuş zaten kaçak arkadaşlar. Bunu ben almadım. Bunu kendi kendine geldi bir akşam. Uç bakalım. Şşt.